Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomda size geometrik diziyi anlatacağım. Geometrik, geometrik dizi ile alakalı Ö S Y M iki bin yirmi ve iki bin yirmi üçte sordu. Bu sorulara benzer soruları videomun devamında görebilirsiniz. Şimdi geometrik dizi nedir? Ondan başlayalım. Geometrik dizi arkadaşlar ardışık terimler arasında belli bir oran olmalı. Aritmetik dizide de neydi? Ardışık terimler arasında belli bir fark olmalıydı. Bunda belli bir oran olmalıydı. Bu orana biz ortak çarpan diyoruz arkadaşlar. A iki ile A bir arasında, A üç ile A iki arasında, A on ile A dokuz arasında, A N artı bir ile A N arasındaki fark R'yi verir. Biz buna R diyoruz. R ile gösteriyoruz. Biz buna ortak çarpan diyoruz. Mesela bir tane örnek verelim. A birimiz üç olsun. A iki altı, A üç on iki, A dört yirmi dört, A beş kırk sekiz, A altı doksan altı olsun. Dikkat ederseniz bunlar arasında belli bir oran var. Belli bir oran var. Biz bu orana R diyoruz ve bunun oranı R'si iki. Şimdi burada birbiri cinsinden yazmak önemli. Ö S Y M de soruyor bunu. Ve biz de soruların çoğunda birbiri cinsinden yazmayı kullanacağız. Mesela A üçü, A üçü A bir cinsinden yazmak isteyeyim. A bir cinsinden. bir, iki, iki tane R ile çarpmamız lazım. O zaman A üç, A bir çarpı R kare yapar. Mesela A sekizi A iki cinsinden yazmak istersem A iki çarpı R üzeri altı yapar. Mesela A beşi, A beşi, e, A iki cinsinden yazmak istersem bir, iki, üç tane R ile çarpmam lazım. Yani A iki çarpı R küp. O zaman şöyle bir formülden bahsedebilirim ben. Şöyle bir formülden bahsedebilirim. A N A P çarpı R üzeri N eksi P diye bir formülden bahsedebilirim arkadaşlar. Bu formül önemli. Çok kullanıyoruz yani bu formülü. Bu formülü çok kullanacağız. Devam ediyorum. Şimdi örneklerimize bakalım. A N geometrik dizi A beş bölü A dört beş ise A dokuz bölü A sekiz nedir demiş. Burada dikkat edin zaten ortak çarpanı vermiş bize. Ardışık iki terim arasındaki oran. Ya da şöyle yazabilirim. A beş A dört çarpı R bölü A dört deyip A dörtleri sadeleştirip R'mizi buradan beş derim. Aynı şekilde A dokuz A sekizi vermiş. A dokuz yerine A sekiz çarpı R bölü A sekiz yazıp A sekizler giderse R'yi bulurum. R'yi zaten beş demiştim. O zaman R'miz beş geldi buradan. Başka bir de diziye geçelim. Bir geometrik dizimize, sorumuza. A N eşittir geometrik dizi A sekiz bölü A iki on altı ise ortak çarpan nedir? Hemen A sekizi A iki cinsinden yazıyorum. O zaman A sekiz eşittir A iki çarpı R üzeri altı yaptı. Bunların birbirine oranını sormuş. Buradan A iki çarpı R üzeri altı bölü A iki yaptı arkadaşlar. Düzgün şekilde yazalım şunu bir daha. Şekilimizi alalım. A iki çarpı R üzeri altı bölü A iki eşittir on altı. A ikiler gitti. R üzeri altı on altı. R buradan ya iki arkadaşlar, R ya da buradan eksi iki. Şimdi sorularda genellikle şöyle der. Pozitif terimi diye başlar. Bütün terimleri pozitif terim diye başlar. O zaman R'yi iki alırsınız arkadaşlar. Bu arada biz geometrik diziyi şöyle gösteririz. Mesela A N eşittir. Ee, hani R'si üç olsun. R'si üç olan bir geometrik diziyi üç üzeri n şeklinde gösteririz.
Mesela A birimiz üç gelir dikkat ederseniz. A ikimiz dokuz, A üçümüz yirmi yedi gelir bu dizinin. Ve aralarında belli bir oran var. Bu oran üç. R'miz üç. Demek ki biz e, geometrik dizileri R olarak gösteriyormuş. Şey, e, üslü sayı olarak gösteriyormuşuz. Ve şuradaki ifade bize R'yi veriyormuş. Mesela A n eşittir iki üzeri n artı bir. Bunun R'si iki olarak işte R'si bu. Biz bunu bu şekilde gösteriyoruz. Geometrik dizileri. Devam edelim sorularımıza. İlk terim üç olan ortak çarpımın kökü olan geometrik dizinin beşinci terimini sormuşum. beşinci terim için hemen ilk terimi verdiği için birinci terimden yazıyorum. A beş eşittir A bir çarpı R üzeri dört diyorum. Hemen A beşimiz zaten sormuş bize. A birimiz belli. üç çarpı R'miz kök iki, kök ikinin dördüncü kuvveti. Kök ikinin karesi zaten iki. Bir daha karesi, yani dördüncü kuvveti bulmak için bir daha karesi alsam dört yapar. Şurası dört. O zaman üç çarpı dörtten on iki geldi arkadaşlar buradan. Şimdi bu yazmış olduğum örneğe benzer bir örnek, benzer bir örnek daha yazalım şuraya. Hemen şunu silelim. Ya da yazmadan direkt bunun üzerinde de konuşabiliriz. Şimdi mesela A üç ile A birin çarpımı üç çarpı on iki otuz altı A ikinin karesi yapıyor bakın. Ortadakinin karesini yaptı. Mesela ne olsun? A yirmi dört ile A altı şey A dört ile yirmi dörtmüş, A iki altıymış. Bu ikisinin çarpımı yüz kırk dört yapar. Yani on ikinin karesi yapar. Ortanın karesi yapıyormuş. A altı ile A sekizin çarpımı arkadaşlar A yedinin karesi, yani ortanın karesini yapar. Yani aritmetik ortalamasını alıyorsunuz. Demek karesi yapıyor. Bizim bir de aritmetik dizide de vardı buna benzer, hatırlarsanız. Ee, bunda to- aritmetik dizide toplamlar vardı. Mesela A sekiz ile A onun toplamı iki A dokuz yapıyordu arkadaşlar. Hatırlayın aritmetik dizide. Geometrik dizide çarpımları ortanın karesi yapıyor. O zaman şöyle bir formül çıkarabilirim ben. A n eksi P ile A n artı P'nin çarpımı, yani eşit mesafedeki iki ortaya eşit mesafedeki iki dizinin çarpımı ortanın karesi yapar. Mesela A yedi ile A on üçün çarpımı topla yirmi, ikiye böl on, iki, şey, A onun karesi yaptı arkadaşlar. Mesela A sekiz ile A on ikinin çarpımı yine A onun karesi yapar. Topla yirmi, ikiye böl A on yapar. Bunu bazı sorularda kullanıyoruz. Mesela şu tarz sorularda kullanabilirsiniz. Mesela A iki çarpı A üç çarpı A dört çarpı A beş çarpı A altı. Bu nedir? Mesela şu ikisini çarparsam A iki ile A altıyı çarparsam A dördün karesi yapar. Ortanın karesi. A dördün karesi çarpı bu ikisini çarparsam mesela A üç ile A beşi çarparsam yine ortanın karesi. A dördün karesi. Bir de A dördün kendisi var. Yani A dördün karesi çarpı A dördün karesi çarpı A dört. E o zaman ne oldu bu? A dördün beşinci kuvveti. Ya bunun neymiş? A dördün beşinci kuvvetiymiş mesela. A dördün beşinci kuvveti geliyormuş bu. Böyle bir şeymiş.
Gibi bu tarz soruları kullanabilirsiniz. Başka ne dikkatimi çekiyor burada? Mesela A bir ile A bir ile A dördün çarpımı yetmiş iki yapar. A iki ile A üçün çarpımı yetmiş iki yapar. Yani altların toplamı eşitse çarpımlar, yani dizi çarpımları eşit oluyor. Mesela A yedi ile A sekizin çarpımı A on ile A beşin çarpımının eşittir arkadaşlar. Altların toplamı on beş, altların toplamı on beş. Mesela A bir ile A dokuzun çarpımı A yedi ile A yedi ile A üçün çarpımı eşittir. Altların toplamı on, altların toplamı on. Çarpımlar eşit olur. Böyle bir durummuş. Diğer sorularıma geçiyorum. Bir geometrik dizide A bir, şey, A iki artı A bir üçmüş, A üç eksi A bir altıymış, A bir nedir demiş. Aynı aritmetik dizide olduğu gibi küçük küçüğe göre açma var bunda. Hemen küçüğe göre açıyorum. A bire göre açıyorum. A ikimiz A iki çarpı R artı A bir eşitmiş üçe. A üçümüz de hemen yazıyorum. A bir, bunlar A bir arkadaşlar. A bir çarpı R'nin karesi eksi A bir eşitmiş altıya. Şimdi bunda da oranlama yapıyorum. Birbirlerine oranlıyorum arkadaşlar. Bunları birbirine oranlıyorum. A bir parantezini aldım. A bir parantezinde R artı bir bölü A bir parantezinde R kare eksi bir yaptı. Şurasını hatta düzeltelim. Şöyle biraz daha düzgün yazalım. Şöyle bir şey olsun. Buralar A bir arkadaşlar. Hatta şunu da yazalım. Düzeltelim şöyle. Pardon. Şöyle düzeltelim. Hı. Ee, A bir çarpı R kareydi burası. Bu şekilde eşitmiş üç bölü altıya, yani bir bölü iki'ymiş. A birlerimizi sadeleştirdik. O zaman R bir, R artı bir bölü şurada iki kare farkı R artı bir çarpı R eksi bir. Şurası iki kare farkı geldi. R artı birleri sadeleştirdim. bir bölü R eksi bir, bir bölü iki eşit oldu. İçler dışlardan R eksi bir, iki geldi. O zaman R'miz buradan üçmüş arkadaşlar. Tamam. Devam ediyorum. Bana A biri sormuş tabii bu soru devamında. A biri sormuş. R'yi bulduk. A biri sormuş. Şimdi A biri bulmak için şunu kullanabilirim mesela. Ben ne demiştim buna? A bir çarpı R kare artı A bir üç demiştim arkadaşlar. Değil mi? E, R'miz belli. dokuz, şey üç. üç yerine yazın dokuz, dokuz, dokuz A bir. Bir A bir burada on tane A bir üçmüş. O zaman A birimiz üç bölü onmuş arkadaşlar. A biri bu şekilde bulduk. Devam ediyorum. A N geometrik dizi olmak üzere A altı artı A dokuz bölü A altı artı A yedi yirmi bir ise dizinin ortak çarpanı nedir diye sormuş. Hemen A altıya göre aç, açılım yapıyorum. A altı artı A altı çarpı R küp bölü A altı artı A altı çarpı R eşitmiş yirmi bire. Burada A altı parantezini alıyorum. A altı parantezinde bir artı R küp yaptı yukarısı. bir artı R küp yaptı burası arkadaşlar.
Yok, aşağıya A altı parantezini alıyorum. A altı parantezinde bir artı R eşitmiş yirmi bire. A altılar gitti. bir artı R küpü açıyorum. bir artı R çarpı R kare eksi R artı bir bölü bir artı R var. Bunlar sadeleşti. R kare eksi R artı bir. yirmi bir eşitmiş. R kare eksi R artı bir eşitmiş yirmi bire. yirmi biri attık bu tarafa. R kare eksi R yirmi bir atarsak eksi yirmi eşittir sıfır. R'ye R eksi beşe dört çarpımları eksi yirmi toplamları eksi biri verecek. R buradan ya beş ya da R buradan arkadaşlar eksi dört geldi. R'miz kaç olabilirdi? beş de olabilir, eksi dört de olabilir. Pozitif terim derse, bütün terimleri pozitif terim derse R'miz beşmiş mesela. Devam ediyorum. üç ile yüz doksan iki arasında aritmetik dizi, şey, geometrik dizi oluşturacak şekilde beş sayı yerleştiriyormuşum. üç ile bir, iki, üç, dört, beş, yüz doksan iki. beş tane sayı yerleştirdim. O zaman bu ilk terim A birimiz üç. Birinci terim beş tane burada. Bir de bu yüz doksan iki var. yedi terim. A yedimiz de yüz doksan ikiymiş. Hemen A yediyi A bir cinsinden yazıyorum. A yedi eşittir A bir çarpı R üzeri altı yaptı buradan. E şimdi A birimiz üç. Hemen yazalım. üç çarpı A yedimiz yüz doksan iki. yüz doksan iki çarpı R üzeri altı. üçü yüz doksan ikiye böldüm. R üzeri altı buradan altmış dört yaptı. Şimdi ben burada pozitif terimi dediğim için normalde R buradan iki, R buradan eksi iki de gelirdi. Ama ben pozitif, bütün terimleri pozitif terim dediği için R'yi iki almam lazım. R'miz iki. Bu dizinin üçüncü terimi kaç olur diye sormuş bana. Üçüncü terimini sormuş arkadaşlar. Hemen yazıyorum o zaman üçüncü terimimizi. Ee, ne için yazayım? A bir için yazayım. A üç eşittir A bir çarpı R'nin karesi yapar arkadaşlar. Değil mi? A üç eşittir A bir çarpı R kare. A birimiz belli. üç. R'miz belli. iki. ikinin karesi dört arkadaşlar. dört kere üç on iki geldi. A üçüncü terimimiz on ikiymiş buradan. A birimiz tekrar söylüyorum. üç oldu. İlk terim, son terimimiz A yedimiz yüz doksan iki. Bu sayede ben R'yi buldum. Şu işlem hani birbirisinden açarak. Buna benzer yazılı sorusu olarak sorabiliyor hocalar. Bilginiz olsun. Birbirine R'yi buldum. R buradan hani sonra A üçü bulmak için A bir çarpı R kare yazdım. R'miz belli. iki idi. ikinin karesi dört. dört kere üç on iki geldi. Devam ediyorum. İlk terimi sekiz. Ortak çarpanı dört olan dizinin genel terimi nedir? Geometrik dizide arkadaşlar ortak çarpan dört ise o zaman bu dört üzeri n ile başlamalı. Şimdi A bir sekiz. A bir sekiz olması lazım. Demek ki buraya bir yazdığım zaman yani dört üzeri bir çarpı bir şey demem lazım. sekiz olsun. O zaman iki diyeceğim ki sekiz gelsin. Bunu yazdım yani A n iki çarpı dört üzeri n'miş arkadaşlar. Yani bu A bir sayesinde şu çarpanını bulduk.
Mesela ikinci terimi, ilk terimi sekiz ise ortak çarpan dört ise ikinci terimi ne olur burada? otuz iki olur. Hakikaten öyle mi? iki koy, otuz iki geldi. Doğru yazmışım mesela. Bunu daha düzgün yazarsam iki çarpı iki üzeri iki n, bu da iki üzeri iki n artı bir. A N dizisinin genel terimi bu şekilde bulduk. Devam ediyorum. A eksi iki, iki artı dört, B artı dizi hem aritmetik hem de geometrik dizi. Bu önemli. Geçen denemede çıkmıştı. Bu sabit dizidir arkadaşlar. Bir dizi hem aritmetik hem geometrik dizi ise biz buna sabit diyoruz. Sabit dizi neydi? Bütün terimler eşit olmalıydı. Bu, bu, bu eşit olacak. Şu ikisi eşitse birbirine eşitliyorum. A eksi iki eşittir iki A artı dört. Attık buradan eksi altı eşittir A geldi. Eksi altı yerine yazarsam burası eksi sekiz, eksi sekiz, eksi sekiz. Bütün hepsi eksi sekiz gelmeli. O zaman B artı iki eksi sekiz ise B'miz buradan eksi on. İkisini çarp demiş, çarparsam altmış geldi buradan. Bu önemli sabit dizi. Devam ediyorum. A'nın geometrik dizisi A iki, dört, A on, dokuz, A altı ne diye sormuş. Burada dikkat edersen bu ikisinin ortası A altı aritmetik ortalaması. O zaman ikisinin çarpımı A altının karesini vermeli. İkisinin çarpımı otuz altı. A altı buradan altı da olabilir. A altı buradan eksi altı da olabilir. Sorunun bütün terimleri pozitif terim derse o zaman A altı altı olur arkadaşlar buradan. A'nın geometrik dizisi A dört ile A sekizin çarpımı kırk sekiz, A beş ile A yedi, A beşi vermiş, A yediyi sormuş. Şimdi bakıyorum dört ile sekizin toplamı on iki, beş ile yedinin toplamı da on iki. Ya o zaman ne diyeceğim? Bu ikisinin çarpımı eşit olmalı. Yani kırk sekiz eşit olmalı A beş ile A yedinin çarpımına. A beşimiz zaten altı. E bunu sormuş. O zaman bu da A yedimiz de sekiz gelir böylelikle. Devam ediyorum. İlk n terimin toplamı bu pek karşımıza gelmiyor. ÖSYM sormadı. A Y T soruları çıkar yani başta iki bin on sekizden beri sormadı. Sorarsa da büyük ihtimal formül verir de sorar diye düşünüyorum. Biz bir tane örnek yapalım. Bunun formülü S n eşittir A bir çarpı bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R'ymiş arkadaşlar. Yani A bir ile R'yi bulmanız lazım. Örnek vereyim. Genel terimi A n eşittir iki n artı bir olan geometrik dizinin ilk altı teriminin toplamı nedir diye sormuşum. Şimdi bakıyorum arkadaşlar burada hemen R'miz ne bunun? R'miz R'miz iki. Dikkat ederseniz. Çünkü ne alttaki R'yi verir demiştim. R'miz iki. A bir lazım. A bir. iki koydum yerine. Şey bir koydum özür dilerim. bir koydum. bir koysan iki üzeri ikiden dört geldi. A birimiz de dörtmüş. Hemen formülünü yazıyorum. Bana ilk altı terimi S altı eşittir demişim arkadaşlar. S altı. Ee, A bir belli dört. dört çarpı R'miz bir eksi R'miz iki. iki üzeri altı bölü bir eksi iki. Şimdi bu iki üzeri altı altmış dört. bir çıktım eksi altmış üç. bir çıktım eksi altmış üç yaptım. Yani dört çarpı eksi altmış üç bölü eksi bir. Buradan da dört çarpı altmış üç yaptı. Bu da iki yüz elli iki yapar arkadaşlar. Pek karşıma çıkan bir soru tipi değil. Şimdi burada iki tane sorumuz var arkadaşlar. Bunlar ÖSYM benzerini sordu. Buna benzer sorular yazmaya çalıştım. Bakalım. Şimdi bu arkadaşlar bu iki bin yirmi benzeri. Bu da iki bin yirmi üç benzeri bir soru.
Bütün terimleri pozitif olan ve ortak çarpı R olan A'nın geometrik dizisi için böyle iki tane ifade vermiş. Hemen ben buradan başlıyorum sorumu çözmeye. A dört küçük olduğu için bunu ve bunu A dört cinsinden yazacağım. Yazıyorum. A dört çarpı R üzeri dört eşittir A dört çarpı R kare artı yetmiş iki çarpı A üzeri dört oldu. A dört e, her tarafta ortak olduğu için sadeleştirebilirsiniz. Ya da şurayı A dört parantezini alayım. yetmiş iki şey R kare artı yetmiş iki. Burası A dört çarpı R üzeri dört. A dörtler gitti arkadaşlar. Bu iki ifadeyi de karşı tarafa atıyorum. R üzeri dört eksi R kare e, eksi yetmiş iki eşittir sıfır denklemi oldu. Yani normalde şuydu arkadaşlar. R üzeri dört R kare artı yetmiş iki idi. Bunları bu tarafa aldım. Buradan R kare R kare diye ayırdım. Eksi dokuza eksi sekiz artı sekiz diye ayırdım. Çarpımları eksi yetmiş iki, toplamları eksi biri verdi. R kare buradan dokuz. R kare buradan eksi sekiz geldi. Bir şeyin karesi eksi sekiz olamaz. Gitti. Bir şeyin karesi dokuz olabilir. O zaman R buradan ya üç ya da R buradan eksi üç oldu. Şimdi pozitif, bütün terimleri pozitif dediği için R'miz buradan o zaman üç. R'miz buradan üç oldu. Şimdi R'miz üç. Bize ne istiyormuş? A üçü. A üçü ben A bir çarpı R kare diye yazarım. Şimdi A bir lazım. R'yi aldım üçü. Buraya yazdım. Şuraya arkadaşlar. Yani R'yi şöyle göstereyim. Buraya yazdım. A birimiz buydu. O zaman A birimiz beş geldi. A bir beş. Yazıyorum beşi. beş çarpı beş çarpı R'nin karesi. R'nin karesi neydi? üçtü. dokuz yaptı arkadaşlar. R'miz üçtü. dokuz yaptı. A üçümüz buradan kırk beş geldi böylelikle. iki bin yirmide sorulan soru. Devam edelim iki bin yirmi üç sorusuna. İlk iki terimi vermiş bize. A bir dört bölü beşmiş, A iki ikiymiş. Geometrik dizi vermiş. Dizinin ortak çarpanı diğer bir aritmetik dizinin ortak farkına eşitmiş arkadaşlar. Tamam, hemen o zaman bunun ortak çarpanını bulayım. A iki eşittir A bir çarpı R'den. A birimiz dört bölü beş, A ikimiz iki. iki eşittir dört bölü beş çarpı R'den. R'miz buradan beş bölü iki geldi. Bunun ortak çarpanı diğer aritmetik dizinin, ona da D diyelim, ortak farkı. Yani bu da beş bölü ikiymiş ortak farkı da. İkisi de şöyle, hatta biraz daha düzgün yazalım. Şöyle temizleyelim. Buna eşitmiş beş bölü iki. Tamam. Devam ediyorum soruya. Demiş ki A beş B yediye eşitmiş. O zaman ben B biri sorduğu için ikisini, bunu A bir cinsinden, bunu B bir cinsinden yazayım. Bu A bir çarpı R üzeri dört eşit olmalı B bir artı altı D'ye. Buna yine D demiştim. A birimiz belli. dört bölü beş çarpı R'miz belli. beş bölü ikinin dördüncü kuvveti yazdım. Eşit olmalı B bir artı altı çarpı beş bölü iki. Denklemi yazdım.
Buradan dört bölü beş var arkadaşlar. Şu beşin dördüncü kuvveti daha şöyle yazalım. Ee, başka bir kaleme devam edelim. Şöyle beşin dördüncü kuvveti var. Burada beş var. Sadeleştirirsem beşin küpü kaldı. beşin küpü bölü. Burada iki üzeri dört var. Burada ikinin karesi var. Aşağıda ikinin karesi kaldı arkadaşlar. Sadeleştirdim. iki üzeri dört vardı. Burada ikinin karesi vardı. Sadeleştirdik. ikinin karesi kaldı. Eşittir. B bir artı otuz bölü ikiden on beş. Burası yüz yirmi beş bölü dört yaptı. on beş de bu tarafa attık. Eksi on beş eşittir B bir yaptı. Buradan paydaştırırsak B bir eşittir altmış yaptı. Şey, yüz yirmi beş eksi altmıştan altmış beş bölü dört geldi. Bu da çıkmış soruların benzeriydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Geometrik dizinin e, özeti budur arkadaşlar. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın.